Üç tane ağamız var.
Çek çek çek.
Şu anda yirmi dokuz bin T L ile İbrahim Genç'te. Hemen yanında eski başkanlardan ağa gibi oturuyor. Zaten hazırlanmış. Bu ağı alırım diye gelmiş Nazım Öztürk. Hemen en yanında zaten namı diğer ağa oğlu Samet Genç. Bakalım bu güzel yarışı son noktayı kim koyacak? Arkadaşlar açın şuraya, protokol göremiyorum lütfen. Şöyle kenarlardan çekin. Bakın şu tarafa geçin. Ömer Polat iki bin T L bağışta bulundu. Teşekkür ediyoruz Ömer abi. Allah razı olsun. Allah birine bin versin inşallah. Bağış, bağış toplayacağım birazdan. Şu anda bitirin, bağışlarınızı toplayacağım.
Ver bana verin, bana bana.
Ver ona, ver ona, ver. Sen ona verme, verme. Kim o? Kim, kim? Başkanın anasından kaç lira? beş yüz lira. Allah razı olsun. Ana sağ olasın, var olasın. Allah birine bin versin. Emekli maaşının onda biri bile değil ama neyse.
Amin, amin, amin.
Çocuklar açar mıyız şurayı? Arkadaşlar yönetim çalışın. Belinden, belinden kan fışkırıyor şu anda. Şurayı açın arkadaşlar, görsün bak ağda çocuklar, kızlar. Şöyle kenara çekilin, şu protokolün önünü açalım. Ya da sizi biraz daha mı ortaya alsak? Şuraya bir ortaya alalım mı sizi? Yerler iyi mi? Arkadaşlar ne çay getirdiniz, ne su getirdiniz, Allah'ını severseniz ben mi yapayım bunu da? Çay getir, çay. Su getirin. Çocuklar şurayı açın, şurayı açın. Adamlar para verecek diyor, herkes bizi görsün diyorlar ya. Evet. İbrahim Genç'in yirmi dokuz bin liralık teklifine var mısınız, yok musunuz? yirmi dokuz bin beş yüz lira Nazım Öztürk. Zaten adam hazırlandı. Kılığını kıyafetini ona göre giydi ama elbisesi de giydireceğiz. Boşuna uğraşmış. <laughs> Biz elbisesi giydirecektik. Ama bu, böyle rahat ediyorsa sıkıntı yok. Nazım Öztürk'ün yirmi dokuz bin beş yüz liralık teklifine Samet Genç ne diyor? otuz bin lira ben bu halı bırakmam dedi. O otuz bin lira size ne te al, al, şey yapıyor böyle alıp satıyor, otuz bin lira diyor. Hiç bir şey değil herhalde. Ben mi alkışlayayım, ondan mı ben alkışlayayım? Parayı ben alıyorum, ulan siz alkışlayacaksınız. otuz bin lira Samet Genç'te. Nereye gitti? Samet Genç'in otuz bin liralık teklifine İbrahim Genç ne diyor?
Vallahi ben diyorum ki hayırlı uğurlu olsun diyorum. Amcam oğlu şimdi ayıp olur. Ben de iki lira vereyim çekileyim diyorum. Ne diyeyim ya?
Aa, dur hele şimdi yirmi dokuz bin lira otuz bin lira para verip de iki bin liradan da çekilemezsin. O birler iki tamam. beşti, altıydı, yediydi. Öyle burada ucuz yok. Bundan sonrası artık gömlek pahalı arkadaşlar, kusura bakmayın.
O zaman hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ha senin hatırına iki buçuk vereyim hadi.
Bir daha mikrofon alırsan direkt zaten rakamını ben söyleyeceğim. Düzgün bir şey söyle de beni de yorma. Üç olmaz, üç olmaz. Beş bak. Sen bu işi biliyorsun. Daha önce dernekçilik yaptın mı? Görüyorsun değil mi? Beş bin lira.
Şurayı bir açın.
Açın şurayı arkadaşlar.
Şurayı bir açın ya.
O kadar da insafsız olma ulan.
Hadi sana şuradaki çocukların hatırına üç olsun hadi.
Dönüyor dolaşıyor üç bin. Ben anons edeyim mi? Edeyim mi? Edeyim mi? Edeyim mi? Beş diyenler bir alkışlasın. Hadi bakalım şimdi üçlü de göreyim hadi.
Şurayı bir açın Allah'ın seversen.
Çocuklar şurayı bir açın lütfen rica ediyorum ya adam.
Kamera çekenler hadi şuraya çıksın ya.
Evet çocuklar yandan çekin yandan yandan. Çocuklar siz de bu taraftan. Bak alkışı gördün değil mi? beş liralık alkış. üç bin liralık alkış yapın bakayım. Gördün mü? Ne duyduk? Hiçbir şey. Görüyorsun değil mi? Şimdi son teklifi yap, beni de fazla yorma.
Hadi üç bin beş yüz olsun.
İbrahim Genç'ten beş bin lira bağışta bulunuyoruz ve çekiliyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Hayırlı olsun. Daha yeter. Bu kadar adama mikrofon vermedim ki. Tamam sen istersen beş yüz lira ver.
Yok yok öyle değil.
Beni kıracaksan. Ha tamam. <laughs> O zaman öyle desene canım yerim.
Arkadaşlar ben burada Kazım kardeşimle amcamın oğlu Samet Genç'e başarılar diliyorum. Tabi bana iki lira üç lira yakışmaz. Ee, Sayın Mustafa kardeşim beş bin dedi. Ben beş bin beş yüz diyorum. Ve ayrılıyorum, başarılar diliyorum. Sağ olsun var olsun.
Teşekkür ederim. Vallahi yaptı yine. Görüyor musun? Bizi ters köşe yaptı. Vermedi vermedi.